Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Hamdolsun bizler çok çok iyiyiz diyelim, iyi olalım arkadaşlar. Şimdi sizlere şöyle arabadan bir açılış yapayım dedim. Arkadaşlar biz şimdi nereye gidiyoruz? Biz şimdi Manavgat Devlet Hastanesi'ne gidiyoruz. Eşimde bel fıtığı var arkadaşlar. Yıllardır tedavisini görüyor. Onun kontrol günü. O yüzden ona arkadaşlık edeceğim. Alanya Manavgat Devlet Hastanesi'ne gideceğiz. Sizlerle beraber, hep beraber sizlere tabi oraları da gösterebilirsem, sakin olursa eğer oralarda göstermeye çalışırım inşallah. Şu anda eşimin birkaç işleri var. Doktordan daha randevumuzu aldık zaten. Saat 11.30'da randevumuz. Saat şu anda 9.30, 9'a geliyor. Burada birkaç işleri var. O işleri halledip ondan sonra hastaneye geçeceğiz arkadaşlar. Eşim yıllardır bel fıtığından tedavi görüyor. Onun kontrolü var. O yüzden gidiyoruz. Tekrarlayayım. Bir de Burdur Bucak'ta tedavi görüyor arkadaşlar. İlk önce buraya bir gidelim. Eğer şey olmazsa dedik tekrar aynı doktorumuza tekrar gideriz dedik. Ağrıları birazcık çoğaldı. Çoğalınca bir buraya bir gidelim, ondan sonra oraya geçeriz dedik. Bakalım ilk önce buraya bir gidelim. Eğer aynı şekilde ağrıları devam ederse bu sefer Burdur Bucak'a gideceğiz arkadaşlar. Şimdi sizlere buraları göstereyim arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi otellerin tam otellerin içerisindeyim. Bir saniye. Şimdi oraları da göstereyim sizlere. Buralar arkadaşlar günlük kiralanıyor. Yani pansiyon gibi bir yer diyeyim. Şöyle. Şöyle şu anda arabanın içerisinden birazcık kalabalık. Şöyle otel. Şöyle. Bu taraf Mehmet Gülbet Gülderen sitesi arkadaşlar. Burası da tatilciler yine aynı site. Pansiyon olarak veriliyor buralar. Şöyle. Şöyle. Orası Alara Granada Pazar arkadaşlar. Eğer gelmek isterseniz çok güzel yer arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım sizlere. Şu şekilde. Şöyle görüyorsunuz tatilcilerimiz gidiyorlar. Şöyle buralar biraz önce göstermiştim. Buralar pansiyon olarak veriliyor arkadaşlar. Şöyle şurası da otel. Arkadaşlar şöyle hastanenin önüne geldik. Eşim içeriye girdi. Şöyle ben de bahçesinde bekliyorum. Şöyle sizlere şu şekilde bir göstereyim. Burası Alanya Devlet, Manavgat Devlet Hastanesi arkadaşlar. Şöyle ben bahçesindeyim. Eşim muayenesini olacak. Eğer bir aksilik çıkmazsa gelecek inşallah. Eğer şu olursa içeriye ben de gideceğim. Eğer girmem gerekirse. Şöyle.
İnsanlar çok az arkadaşlar. Araba çok ama şöyle. Hastanenin arkadaşlar acil tarafı bu taraf. Şimdi eşim iğne vurulacak. Doktor iğne vermiş. Bir tane iğne vurulacak. Haplar verdi. Hapını da düzenli olarak kullanacak. Eğer geçmezse dediğim gibi ağrısı hafiflemesi için iğne verdi. İğneyi vurulacak. Haplar da kullandıktan sonra inşallah daha iyi olur. Şey olmayacak gibi olursa Burdur Bucağa gideceğiz tekrar. Şöyle arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel bir mescidi var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz cami yazıyor, mescit. Şöyle. Hastane çok güzel. Temiz. Şöyle. Hemen aşağımızda okul var. Arkadaşlar şöyle şurası acil. Acilde iğnemizi vurunup gideceğiz Allah izin verirse. İğnemizi aldık geldik. Şöyle hastanenin genel durumu bu şekilde. Şöyle şurası acil. Şurası da poliklinikler. Arkadaşlar şöyle camiye geldik. Namazlarımızı kılıp iğnemizi vurulduk. Hastaneden çıktık arkadaşlar. Hastanenin aşağı tarafında bir cami var. Caminin orada namazlarımızı kıldık. Şöyle sizlere buraları da göstereyim. Benimle beraber bugün hem hastane hem çarşı derken şu şekilde şöyle çok güzel cami. Arkadaşlar şöyle Manavgat'ın çarşısı burası. Şöyle gördünüz mü sanatçılar arkadaşlar. Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan, Yusuf Arslan. Eskiki sanatçılarımızı arabasını yapmış. Şöyle. Şu arabada da ne diyor? Bir babanın en büyük serveti ailesidir diyor. Şimdi sahile geldik. Hastanede işlerimizi bitirdik. Manavgat'ın içinde işlerimiz bitti. Alışverişimi yaptım. Şöyle sizlerle beraber bir deniz havası alalım dedim, istedim. Arkadaşlar alışveriş vlogum bir sonraki vloga atacağım inşallah.
Sizlere neler aldığımı bir sonraki vlogda izleyeceksiniz. Şöyle deniz sahiline geldik. Şöyle gün batımıyla sizlerle veda edeyim istedim. Çok güzel bir gün batımı olacak inşallah. Yakalayabilirsem onu da çekeceğim sizlere. Deniz ve dalga huzur. Bir taraftan da çekirdek çitliyoruz arkadaşlar. Şöyle meyvemizi aldık, çekirdeğimizi aldık, sahildeyiz. Gördünüz mü arkadaşlar, şu anda gün batıyor. Şöyle sizlere iyice alayım. Bakın yarıya kadar geldi. Benimle beraber bir sahilde gün batımı. Ne kadar güzel oldu. Biraz parladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Küçücük bir şey kaldı. Şöyle batıyor. Harika bir gün batımı. Gitti arkadaşlar. Gördünüz mü? Orası bak apaydınlık hala ama gün batımı oldu. Sahilde yürüyüş yapanlarımız var. Zaten bu taraf daha önce gelmiştik. Bu taraf arkadaşlar otelin plajı. Bu taraf bizim oturduğumuz yer halkın plajı. Şöyle. Gördüğünüz gün batımı gitti artık. Sizlerle böyle bir gün batımı yaşadık. Evet arkadaşlar, ben de burada bir kapanış yapayım. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Şöyle sizlerle beraber güzel bir deniz havası. Hoşça kalın.